İşten işe. Akşamleyin geldikten sonra yorgunluk diye bir şey yok. Mahsulün varsa içinde böyle yaparsın. Fasulyelerin sırağı çıkmayanlara sarmasını sararsın. Sırıklara çıkarlar. Hizmet etmeden hiçbir malı elde edemezsin. Çünkü her şeyin bir zahmeti vardır. Derler ki çiftçinin malı çok pahalı. Nasıl pahalı? Her zaman çiftçi bir şeylerle uğraşması lazım ki uğraşıyor ki şey yapıyor. Pahalı oluyor. Bedavaya gübresiydi, tohumuydu, maşakatıydı, suydu, oydu, buydu. Hemen kolaycık olmuyor. Aynı evlat gibi bakacaksın. Evlat gibi bakmazsan hiçbir mahsul da alamazsın. Hiçbir tane emeğini de karşılığını göremezsin. Bak işten geldik. Yine işimizin başındayız. Topluyoruz, düzeltiyoruz. Bakıyoruz, kazıyoruz, otunu yoluyoruz. Bahçemizin güzelliği böyle. Doğaya at ki doğa elbet sana bir şeyin karşılığını verecek. Şimdiden saygı ve sevgilerle.